Evet dostlar, Abu Dhabi'de cumartesi gününü noktaladık. McLaren takımlar şampiyonası için gayet umutlu bir şekilde cumartesi gününü sıralama turlarını noktaladı. Hem de fazlasıyla umutlu bir şekilde noktaladılar. McLaren Abu Dhabi'de 1 ve 2. sırayı almayı başardı. Lando Norris pole pozisyonunu aldı. Hemen arkasında Oscar Piastri var. Lando Norris'in tur zamanı 1.22.5, Oscar Piastri'ninki ise 1.22.8. Norris gerçekten gayet iyi bir turla beraber pole pozisyonunu aldı. Açıkçası Max Verstappen turunda birazcık hata yaptı. Yanlış zamanda pistteydi. İlk turu gerçekten gayet korkutucu duruyordu. Yaptığı o son virajda verdiği kontraya rağmen gerçekten, hatta kontrada değil aracın arkasını kaybetti ve gayet iyi bir şekilde aracı sonrasında yolda tuttu. Ona rağmen en hızlı zamanı kaydetti fakat sonrasında Nico Hülkenberg'in arkasında 5. sırayı almıştı. Ki Hülkenberg biliyorsunuz ki 3 sıra grid cezası aldı. Pit yolunda 2 tane aracı geçtiğinden dolayı. Bunu açıkçası geçtiğimiz yıllarda Max Verstappen de yapmıştı ama Max Verstappen burada herhangi bir ceza almamıştı. Ama şunu da hatırlamakta fayda var ki yeni bir yarış direktörü geldi, öyle söyleyeyim sizlere. Yani Hülkenberg'in 3 sıra grid cezasıyla beraber Pierre Gasly de Hülkenberg'in önüne geçmiş oldu. Max Verstappen de zaten direkt olarak 4. sırada yarışa başlayacak ve Verstappen'in arkadaşlar ne kadar hırslı bir pilot olduğunu biliyorsun. Ondan dolayı hızlı bir start alabilir ve bu hem öndeki Sainz hem de McLaren'lara sıkıntı çıkarabilir. Ama Red Bull'un temposu öyle McLaren'la mücadele edebilecek seviyede mi? Gerçekten bilmiyorum ki Sainz'ın da yarın olabildiğince agresif olması gerekiyor. Hani öndeki Piastri'yi startta geçmekten başka çaresi yok, öyle söyleyeyim sizlere, ama işi hiç kolay olmayacak çünkü arkasında da Max Verstappen yarışa başlayacak. Charles Leclerc'in turu iptal oldu. Bilmiyorum hani yani yıllardır Formula 1'desiniz. Bu tarz hataları yapmamanız gerekiyor. Tabii ki pist limitler arkadaşlar çok ince detaylar, biliyorsunuz yani bunları. Eskiden bunlara çok fazla dikkat edilmiyordu ama son yıllarda artık edilmeye başladı. Hatırlayacaksınızdır 2020'de ve 21'de pist limitlerini birazcık aşabiliyordunuz belli bir sınırda. Bu sene herhangi bir şekilde böyle bir durum söz konusu değil. Charles Leclerc 14. sırayı almıştı. 10 sıra grid cezasıyla beraber en gerilere düşecek ama 19. sıradan başlayacak yarışa. Öyle bir durum söz konusu ve Valtteri Bottas günün açıkçası en sürpriz ismiydi. Gerçekten yine Kick Sauber'in performansının üstüne çıktı. 9. sırayı aldı. Perez de geçti arkadaşlar. Red Bull'lu Perez de geçti. Perez'in artık bu son sıralama turlarıydı. %95. Çok yüksek bir ihtimalle önümüzdeki sezon Perez'in yerinde ya Tsunoda ya Liam Lawson'ı seyredeceğiz. Bu konu hakkında da konuşacağım açıkçası. Bunu da büyük ihtimalle bir diğer videoda bu konu hakkında konuşurum diye düşünüyorum. O şekilde yani Franco Colapinto hasarlı tabanla beraber yarışıyor arkadaşlar. Burada onu hatırlatmakta fayda var. Jack Doohan son sıradaydı.
Jack Doohan Formula 1 açıkçası istediği gibi başlayamadı. Takım arkadaşı 5. sıradan yarın start alacak. Kendisi 20. sıradan. Bu noktada Jack Doohan'un Formula 1'e yeterliliği de tartışılabilir. Ama ilk yarış, onu da hatırlatmakta fayda var. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Kısa bir değerlendirme videosu oldu. Kanalı videosuz bırakmak istemedim. Sizler de kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.